Buyurun. Ne oldu? Ne oldu Fatma la? Bak para verdim, ne oldu? Niye güldün?
Güldüm, kadına güldüm. <laughs> Teyze neyi bekliyorsun?
Ne bileyim abi.
Yetmediyse verek ağlamasın ya.
Ağlattın zaten.
Böyle elini uzattı, para verdi.
Acaba ben içeride güldüm ya, ona mı şey yaptım? Karnın mı aç? Karnın mı? Karnı açmış Hamdi abi. Simit mi alsak ki?
Verdik ya para.
Teyze kalk teyze. Kalk.
Bak Yücel amcam ne?
Ne kadar acımasız davranıyor.
Gizem kalk artık Allah aşkına.
La bu bizim kızlar. Ya git ya.
Ya aslında tamamen doğaçlama gelişen bir videoydu. Pazar günüydü. Hamdi abi de çok tatlı, iyi bir insan. Yani sadece mizah amaçlı çekilmiş bir video. Biz dışarıda dayanamadık artık, güldük. O anlamadı ama sonradan oturduğumuzda daha çok ilerledi video. Yoksa orada bitecekti o. Hani herkesin birbiriyle arasında şakalaştığı bir şey bu. Tamamen mizah amaçlı. <laughs> Kahve içtik sonra. <laughs> Tabii onu da yaptık hep beraber. Hani şakalaştık, güldük sonrasında. Kızı da değilim ayrıca, bazı haber sitelerinde öyle yayınlanmış. Videonun sonunda bu bizim kız diyor. Kızı değilim. Sadece aynı çalıştığım bir abi.